Denizde binlerce canlı var. Hangisi daha büyük ya da hangisinin en büyük halini gördünüz? Bu iki ünlü belgesel fotoğrafçısı o kadar şanslı ki dalışlarında bir canlının dünyadaki en büyük versiyonunu görmeyi başardılar. Videoya başlamadan önce bize destek vermek için videoya beğeni atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Birleşik Krallık'ta dalış yapan Lizzie Daly ve Dan Abbott bu zamana kadar gördükleri en büyük deniz anasıyla karşılaştı. Bir insan boyunda olan deniz anası dalgıçla birlikte görüntülendi. Deniz anasının bu zamana kadar görüntülenen en büyük deniz anası olduğu düşünülüyor. Biyolog Lizzie Daly, İngiliz Kanalı isimli boğazın derinliklerinde bir buçuk metre uzunluğundaki deniz anasıyla karşılaştı. Birleşik Krallık sahillerindeki Cornwall yakınlarında meslektaşı ve dalgıç fotoğrafçısı Dan Abbott ile dalış yapan Daly, devasa deniz anası ile birlikte fotoğraf çektirdi. Birleşik Krallığın Deniz Koruma Toplumu'nun temsilcisi Lizzie Daly, U S A Today'e verdiği röportajda nefes kesiciydi. Dalışa başlayalı yarım saat olmuştu ve bulanık suyun içerisinden devasa bir deniz anası belirdi ifadesini kullandı. Genelde zararsız olan ve yazın görülen deniz anaları Birleşik Krallığın yanı sıra Akdeniz, Adriyatik ve Karadeniz sularında da görülebiliyor. Dev deniz anası bilimsel adı Rhizotoma pulma ile de tanınıyor. Britanya'da bulunan en büyük deniz anası türü olsa da Daly ve Abbott bu büyüklükte bir deniz anasını daha önce hiç görmediklerini belirtti. Daly çektikleri videoda daha önce bu büyüklükte bir deniz anasıyla hiç karşılaşmamıştım. Boyu benimkiyle aynı açıklamasında bulundu. Daly deniz anasını bir saat boyunca takip ettiklerini belirtti. C B S News'e verdiği röportajda onun yanında yüzmek gerçekten çok güzeldi dediler. Görüntüsüne bakıldığı zaman son derece zararlı görünen deniz anası yalnızca planktonlarla beslendiği için insanlara ya da deniz yaşamına karşı herhangi bir tehdit barındırmıyor. The Guardian'a açıklama yapan deniz biyoloğu Cash, deniz ciğerleri boyutlarının aksine zararlı değildir. Tüm deniz anaları soksa da deniz ciğerinin sokması zayıftır şeklinde konuştu. Deniz anasının uzuvları deniz anası öldükten sonra bile sokma yetisine sahip olan küçük iğnelerle dolu. Ancak bu uzuvlar onu avlamaya çalışan hayvanlara karşı kullanıldığı bir koruma mekanizması olarak kullanılıyor. beş yüz milyon yıldır okyanuslarda dolaşan ve yüzde doksan beşi sudan olan deniz anasının beyni, karnı, bağırsakları ya da akciğerleri bulunmuyor.
Deniz anaları bunun yerine şeffaf jel katmanlarından alarak besleniyor. Tabii ki tüm deniz anaları insanlara karşı zararsız diyemeyiz. Mesela bu görmüş olduğunuz deniz anası insanları dakikalar içerisinde öldürebilecek bir zehre sahip. İnsanların kalbini ve sinir sistemini hedef alan bir zehir salgılayan deniz anası, soktuğu dalgıçlar kıyıya çıkamadan öldürebilen bir etkiye sahiptir. Aman siz dikkatli olun. Etrafta görmüş olduğunuz deniz analarını dokunmadan iki kere düşünün. Çünkü burada hayatınız söz konusu olabilir.